Merhaba. Bugün Altunizade'de bir firmadayız. 3 katlı bir yer. Hem halı hem de koltuk yıkama işlemi yapacağız. Bakalım. Halılar bu durumda. Temizlik açısından yıkattırıyorlar. Lekesi falan yok. Sadece kiri gitsin, tozu alınsın. O yüzden yıkanıyor. Koltuklar bu durumda. Bu şekilde görelim. Kat yıkanacak. Şöyle. İş bitti. Biz de bittik. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Mis gibi kalın. Missclean'de kalın. Görüşürüz.